Bilirkişiyi atadı. E, ikinci bilirkişi on iki bin beş yüz lira yazdı aylık kira bedeli. Bu sefer e, Hüseyin Özdemir itiraz etti, kiracımız. Mahkeme üçüncü bilirkişiyi atadı. Üçüncü bilirkişi de bir rapor yazdı, on bin lira gibi bir rapor yazdı. Mahkeme üç tane bilirkişi atamasına rağmen hiçbir tanesinin raporunu dikkate almadı ve kirayı aynı şekilde ödemesine karar verdi.
Ve denetim ve denetim kurullarına ödenecek özel haklarının belirlenmesi önerisine geçildi.
Peki bu konuda hukuk müşavirimiz bize ne diyor yani?
Geçildi.
Bunu hiçbir çıkar yolu yok mu? Biz hukukçu değiliz. Yani o kadar haksız mıyız yani? Nereden tutturuyorlar bu kadar?
Biz şimdi e, sadece kira tespit davası açtık. Vatandaşın biz onun zaten e, süresini düşürmek diye dava açmadık.
Teklifi ile
E, çünkü vatandaş zaten elinde sözleşmeleri var.
Kooperatif Başkanı'nın maaşını üç bin T L,
iki bin otuz sekiz yılına kadar e, sözleşmesini eski yönetimlerden yapmış.
kooperatif üyelerinin özel haklarını kişi başı iki bin T L, devir üyelerinin aylığı kişi başı üç yüz T L olması genel genel kurulda sunuldu.
İşini garantiye almış. Biz sadece dedik ki e, bağcıyı dövmeyelim de üzüm, ye, üzüm yiyelim. Yani üzüm yemek için uğraştık ama mahkeme de bize üzüm yedirmedi maalesef. Dedi ki yok, burası e, eski kirasıyla devam edecek. Kira artış oranını uygun görmedi. Bizi kooperatifimizde ziyaret etti, bir çayımızı içti ve söz verdi, ana yolu başlatacağım dedi ve şu anda da ana yol çalışması başladı.
Olması genel kurulda katılanların oy birliğiyle kabul edildi.
E, biliyorsunuz bizim sitemizin içerisindeki yollar beton, çesanlı betondu.
Oy birliğiyle kabul edildi.
E, o çesanlı betonlar da dağıldı ve çesanlı betonun üzerine de asfalt olmuyor.
Kooperatif Genel Kurulu'na gelecek daimi bütçesi genel seçim odasında açıldı. iki bin
Onun için şimdi komple e, betonları kaldırıyor ve ana yolları, ana yolu asfalt yapmaya başladı.
yirmi yetmiş
Bozuk yere kadar, yukarıdaki altıncı blokun önüne kadar. Ondan sonra da geri kalan kısımları yapacaklar.
bir milyar
E, o şekilde Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin çalışmaları devam ediyor.
sekiz yüz dört lira yetmiş yedi kuruş.
Bilginiz olsun arkadaşlar.